Evet, İstanbul'a gidecekler abiler, kale yolcu İstanbul. Abi, oraya gideceğiz ya. Ankara mı?
Bu terminal her sene aynı. Yani bu devlet. Bana bunu yaparlar ne olur şimdi? Hangi kanal bu?
Geri kaydama.
Olmasın.
Şimdi geleceği yıkarsın yıkama. Sen öyle yıkacaksın. Dükkanın yerine malzemeleri çıkartacaksın. Tamam mı? Yapacak bir şey. Ben 98
Hadi bu şey kopartı var hemen. Kesin.
Gökhan arabayı çevirsene. Gökhan arabayı çevir geri göster. Ha, benim eleman Antalya'dan geldi. Nasıl anladık? Senin neydin? Antalya'dan mı geldi de
Alırız efendim. Her seferinde dile getirdiğimiz halde terminalin içi su aldığını belirttik. Her seferinde araçları kaçırmakla meşgulüz. Ah, bu sefer yakaladı bizi. Halimiz harap. Büyük masraflarımız var. Elektronik eşyalarımızın hepsi gitti. Yazıhane malzemelerimizin hepsi gitti. Üstüne sahipsiz kaldık. Kimse yok. Ne başkan ne yardımcıları. Yanımızda kimse yok. Yani bilmiyoruz yani bir geçmiş olsun demeye bile gelen kimse gelmedi. Bir tek şoförler odası başkanıyla esnaf odası başkanımız geldi. Başka da şeyimiz kalmadı yani. Artık mutlu değiliz. Yaklaşık biz bunu 5 seneden beri çekiyoruz. Ödediğimiz fahiş kiralara mı yanalım? Çektiğimiz rezilliğe mi yanalım? Esnaflığın dahi bir şeyini bırakmadılar. Bir haysiyetini, şerefini bırakmadılar bunlar. Yukarıdan aşağı eze eze bir daha halimize bak. Rezil gibi ya.
2 ay önce yapmıştım. Öyle çok bir param olduğundan bir para harcayıp da yapmadım yani. Bizim esnafın durumu belli. Krediyle dönüyoruz. Üstüne üstlük bütün her şeyimiz bertaraf olmuş durumda. Şuranın bana bugünkü maliyeti en az 200 bin lira. Benim böyle bir param yok. Biz çok para kazanıyormuş gibi gözüküyoruz galericiler esnaf olarak ama samimi söylüyorum böyle bir param yok. Şurada elime alabileceğim, bu olay bittikten sonra kullanabileceğim tek bir parça malzemem kalmış durumda değil. Ya diyecek bir şey yok. Ben kimseden bir şey de talep etmiyorum. Sadece şunu istiyoruz biz artık ya. Yani birisi bir şey olduğu zaman gelsin şöyle bir ya kardeşim geçmiş olsun. Ya oğlan olmuş. Bakarız bir hal çaresine. Belediye başkanı yok. Belediyeden hiçbir personel yok. Ha tamam. Bir doğal afettir. Diğer yerler daha da kötü olmuş. Ya be kardeşim insan yani halimiz ortada ya. Ne diyeyim ben şu an inan kelimeleri de telaffuz etmekte zorlanıyorum. Çok kötü durumdayız ya. Ben burayı dişimden tırnağımdan yaptım. Ha yaparım bir daha. Ben burayı bir daha yaparım yani.
Yaparım ama ya 15-20 gün sonra aynı problem olacaksa tekrar bir mobilyaları tekrar alabilirim ben. Tekrar bir usta getirip arkası daha kötü, geçemedim arkaya. Arkada mutfağım vardı, tuvaletim vardı, bir sürü araç gereç malzemesi vardı, elektronik malzemelerim vardı. Yani hiçbir şey kurtaramadım. Senetlerim vardı, ticaretten kalan hiçbir şey kurtaramadım. Diyecek bir şey yok. Allah daha büyüğünü önlesin inşallah. Ama şunu da söyleyeyim. Öyle yetkililere sesleniyorum, besleniyorum. Hiç kimseye seslenmiyorum. Allah'ından bulsunlar hepsi.
Bak zenginin ona bir şey oluyor mu lan? Oluyor mu zenginin ona?